Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Kara kara günlere fazla çekiyorsun. Aşk okulu.
Yanlış yaptın. Bu arada ikinci parttayız.
Doğru.
Tamam da nokta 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 diyeceksin, devamını getireceksin.
Ya ya ben devamını getirmek istemiyorum. Sen biliyorsun zaten onları.
Öyle yapmak zorundasın.
Değilim. Tamam hadi.
Ne desem?
Allahu Akbar. <laughs> Hadi. Ya telefon şarj bitiyor.
Belki alışman lazım. Nokta noktaya belki katlanman lazım. Ne?
Neydi? Belki alışman lazım. Neydi lan, unuttum. Dur dur dur. <laughs> Ama ben o şarkıyı bilmiyorum. Dur, neydi? Bilmiyorum ki.
Cevap yalnızlığıydı. Ahmet.
Hayır.
Eksi. Eksi, eksi. eksi.
Tamam Ver.
Am bu, şöyle çekeyim.
Tamam hadi. Elinle kamerayı engelliyorsun. Kaç dakika oldu?
Aa. Bir dakika.